Gizemli Oyun TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta çöl tapınağı nasıl bulunur onu göstereceğim. İlk önce yeni bir dünya yaratalım. Şöyle şuraya çölün Ç'si, tapınağın T'sini yapalım. Daha sonra yukarıda yazan Adventure yerine basarak Seed çıkıyor. <clears throat> Seed yerine 111 yazıyorsunuz. Açalım dünyamızı şimdi. <clears throat> Evet arkadaşlar, böyle bir yerde doğuyoruz. Zaten çöl tapınağı hemen yanınızda çıkıyor. Şu şekilde. İçine girelim isterseniz. Şöyle girelim. Neden burası böyle mor diye sorarsanız, şöyle altta sandıkların olduğu bir yer var. Şöyle giremedim bir. Giremedim hala. Uçun şimdi. Yoksa evet arkadaşlar, o pistona basarsa burası patlayacaktır. Bir tane daha şurada tapınak olduğu için orayı patlatmadan girelim. Geçtik. Şöyle uçarak girelim. Şurayı kıralım. Evet, gördüğünüz gibi burada da TNT'ler var altında. Sandıklara bakalım. İki tane kitap çıktı. Bir de zombi eti ve yele çıktı. Şöyle kemikleri de alalım. Burada da böyle demir, altın kitap. Burada da kitapla altın çıktı. Arkadaşlar bugün sizlere çöl tapınağının nasıl bulunduğunu gösterdim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Ve ayrıca yorumlara kitaplı büyülü kitapları nasıl açılacağını söylerseniz de çok iyi olur. Görüşmek üzere. Bay bay.